Kısır.
Kısırımız tamam burada.
Dolmalar.
Dolmalar da tamam.
Kurabiyeler.
Kurabiyeler de tamam.
Poğaçalar.
Onlar da tamam. Cheesecake ne durumda?
O dolapta. Onu en son çıkaracağız.
Tamam, o da hazır yani. O zaman altın günü hazırlıklarımız bitmiştir. Hazırız kızlar. Evet. Üstümüze başımıza bir çeki düzen verelim ya. Olmaz böyle. Oh, yoruldum.
Ay tamam ben gidiyorum o zaman.
Nereye?
Kuaföre. Böyle çıkacak değilim herhalde servise.
Ay sen beni öldüreceksin derim. Ne alaka ya?
Aa, demin sen demedin mi kendimize çeki düzen verelim diye ya?
Ya onu dedim de ben... Allah Allah, altın gününün sahibi sen misin acaba? Gelin başı mı yaptıracaksın acaba? Ne alaka? <laughs>
Altın gününün sahibi ben olmayabilirim ama Eda Kafe'nin yüzü kim? Benim. Gülme. Onu veya içinde çıkamayacağım yani servise, kusura bakmayın. Ne gülüyorsun?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bunu soracağım. Bu yetkiyi sana kim verdi?
Evet.
Neden?
Anlatayım mı?
Lütfen.
Tamam. Öncelikle en genciniz kim? Benim.
Hı.
Canım.
En sosyetiğiniz kim? O da benim. Bu da ne demek? Buradaki bütün sunumlara sizden daha çok hakimim.
Allah Allah.
Ayrıca modellik geçmişim de var.
Modellik geçmişim var. Ha? Doğru, bak doğru söylüyor. Babasının parasıyla babasının yaptığı reklam filminde oynamıştı.
Oynadım mı oynadım.
Oynadın mı oynadın. Doğru. Bundan 25 sene önce 2 yaşındayken bebek pudrası reklamında oynadın.
Siz var ya, bak siz gerçekten siz beni çekemiyorsunuz ha.
Yani çekemiyoruz gerçekten. Bu kadar çektiğimiz yetti çünkü artık. Yetti.
Çekemiyorsunuz.
Çekemiyoruz.
Çekemiyorsunuz, belli ki çekemiyorsunuz.
Çekemiyoruz diyorum zaten.
Belli zaten.
Allah Allah.
Zaten belli. Belli çekemediniz.
Selam hanımlar.
Senin ne işin var burada ya?
Cenk getirdi.
Ne demek Cenk getirdi? Nerede o?
Beni bırakıp kaçtı.
Gerçekten öldüreceğim Cenk'i. Öldüreceğim. Nerede benim telefonum? Sen orada bekle.
Hayır ya, hayır ya. Dur burada. Kıpırdama.
Açmıyor.
Açmıyor mu? Hay Allah'ım ya. Ne yapacağız? Ha, bir saate kadar gelir müşteriler ya. 10 tane kadın, bir tane adam. Nasıl olacak, ne yapacağız?
Ay, hakikaten ya. Annesiyle hamama gelmiş çocuk gibi.
Ay çocuk olsa iyi. Koskoca adam. Laf sözden de anlamıyor.
<laughs> Ben günlerdir neler çekiyorum bundan ya. Gerçekten bıktım artık, ikisini birbirine bağlayacağım ya.
Eyvah. Yemekler.
Aa, yemekler.
Ne yaptın sen Levent?
Elinize sağlık. Çok güzel olmuş.
Seni gebertirim, çok gebertirim.
Ne yaptım ya?
Ne yaptım ya diyor, ne yaptım ya diyor ya. Ya niye yiyorsun bunları? Bunlar müşteriler için.
Ben de müşteriyim.
Ne müşterisi? Müşteri falan değilsin sen. Sen beleşçinin tekisin. Ya inanamıyorum. Bunların hepsi sayıyla. Bunların hepsi müşteri sayısına göre, anladın mı?
Tamam al.
İğrenç! Bir de yedikleri pis pis onun içine koydu. Oh, ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Seni var ya gerçekten seni Aa, ne dur, ne durması?
Dur.
Ya yemiş bitirmiş her şeyi, ikramlıklarımızı görmüyor musunuz?
Ya tamam aşkım dert etme, fazla fazla yapmıştık ya.
Evet, bunların hepsinden fazla fazla var.
Fazla varsa ben alabilir miyim biraz?
Ah! Seni çocuk adam, seni ayağımın altına alırım fazla varsa alabilir miyim diyor hala ya.
Ya Levent ya bir dur. Aa iyice şımardın baksana burada kan çıkacak. Gel şimdi seni sarma iç diye saracak içine. Bir sus dur.
Ne yapayım ama çok açım Ecem. Cenk bana hiçbir şey yedirmedi.
Cenk deme. Cenk bugün öldü. Yok Cenk diye biri yok artık.
Tamam.
Leventciğim sen niye böyle yapıyorsun ama? İnsan bir sorar. İçeride dolapta yemek var.
Vallahi mı?
Evet. Ama bak buradaki dolmalara, kurabiyelere falan dokunmak yok, tamam mı? İkramlıklara dokunmak yok.
Tamam. Kurabiyeyle dolmaya dokunmak yok.
Poğaçalarla böreklere de dokunmuyorsun.
Kurabiye, dolma, poğaça, börek dördüne dokunmak yok. Tamam.
Az bir insanı tamam. İstediğin her şeyi yiyebilirsin onun dışında. Hadi bakalım.
Ya keşke öyle demeseydin. İstediğin kadar yersin. Şimdi bu buzdolabını da yer. Yani yer.
Aman bırak yesin, zaten dünden kalma poğaçalar var ya.
Of siz nasıl başa çıkıyorsunuz bunun Allah aşkına ya?
Ay hiç sorma.
Ay. Tamam ya.
Sana ne oldu be?
Ne bileyim ben. Öylesin.
Hay neyse. Var değil mi şeyi fazla fazla sarma dolma bir şey var dediniz değil mi?
Var aşkım, merak etme var.
Tamam hadi tamamlayalım o zaman. Eksik kalacak yani olmaz böyle.
Tamam o zaman cheesecake'i dolaptan çıkaralım mı?
Cheesecake dolaptaydı değil mi? Her şeyi yiyebilirsin.
Elinize sağlık. Vay, çok güzel olmuş.
Seni öldürürüm. Sen ne yaptığını sanıyorsun sen? Hala yiyor. Bırak şunu. Bırak şunu.
Yapma!
Seni boğacağım.